Külde deşinen oğlak. Bu acaba külde neye deşinir? Külde ne arar? Dur elleme. Elleme bırak, çekil kenara çekil Kerim. Ay küldeki otları yiyor. Vay pis oğlak vay. Gitsene temiz otları yesene sen ya. Bak külü deşiyor. Evet. Külde de yattı. Hadi bakalım. Oh kül banyosu. Oh. Ha, hadi bakalım oynuyor. Bırak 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 dur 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 dur. Bırak bırak. Külde oynasın, bırak sen. Bırak sen. Külde oynasın ha. Külde oynayan oğlak.
Arkadaşlar çok komik bu. Üstü başı kül olmuş.
Evet, bembeyaz oğlak simsiyah oldu.
Daha yeni geldi. Ay sakın sakın o kömürlüğü üstüne sakın.
Çek üstüne. Oraya değil. Oraya değil. Oğlum oraya değil.
Oraları düşürüyor. İndir onu. Bak birini düşürdü.
Gel oğlum gel.
Getir küle getir. Küle küle.
Kül var, kül kül. Kül var zaten ha.
Getir küle getir. Küle getir.
Gel.
Bak küle.
Oraya çıkılmaz oraya.
Küle getir. Küle kucakla da getir. Külde biraz daha deşinsin bakalım. Ne yapacak külde? Ne iş?
<laughs> Gel. Bak kül. Hayır oraya değil. Baba şuraya. Bak kül var. Kül var.
Külle oynamayı bitirdi.
Arkadaşlar oğlak külle oynamayı artık sevmemeye başladı.
Yok.
Şimdi seviyordu arkadaşlar. Şimdi oynamayı bıraktı. Yaylanmaya, yani kendi